Baba, benim dedem tek arkadaşımdı. Onu neden huzur evine götürdün? Gökhan yapma böyle. Onun için orası daha iyi. Orada arkadaşları var. Orada daha mutlu olacak. Buna emin ol. Anlıyorum baba. Sen de ileride mutlu olmayı hak ediyorsun.
Baba, bak bu masalım güzel mi? Bir yanlışım olduğunda gözlerinle süzerdin. Belli etmesem de her şeyden özeldin. Değer verdiğin şişenin kafası annemden.
Biz size gül uzattıkça siz dikenine takıldınız. Zaten gülü sevseydiniz dikenine de katlanırdınız. Bundan sonra da artık sapını alırsınız.
Aa kardeşim hayırdır, hapse mi girdin ya? Ulan Faruk, ulan Faruk, çıkarın lan beni, ulan Faruk var ya.
Önce sen bir adam ol.
Çıkarın beni, çıkarın.
Önce bir adam ol, bak beni dinle.
Ben sana göstereceğim.
Bak, Adam ol.
olmuyorum lan. Olmuyorum lan adam, olmuyorum.
Adam olamıyorsan bacım ol kardeşim.
Bak Faruk.
Burada bana kelime oyun yapma.
Bizim atarımız herkese gider Rakun Faruk, bekle sen bekle.
Senin atarın herkese gider de o atarın sonu morgda biter delikanlı.
Lan bak.
<laughs> Ya neye gülüyorsun lan, komik bir şey mi var?
Efendim?
Güzel olmak suçsa gidip karakola teslim olacağım.
<laughs> Git kanka.
Господь и Иисус Христос, Господь.
Kırılacak iki yüz altı adet kemiğim varken bunlar benim kalbimi kırdı arkadaşlar.
İsa Musa sen bizi kutsa.
Hi guys. My name is B. Um, I'm a good boy.
Sen gibi kokluyorum ama sen başka bir kollarda, tam sarhoş yollarda, kaybolmuş bir yollarda, alacaklıyım yollarda. Acılara yürüyor korkuyorum, arada bir kalbini yokluyorum cennet.